Merhaba arkadaşlar. Biz parmak boyasıyla aslan yapıyoruz.
Hadi başlayalım. Fırçayı al annem. Sarı boyayla ellerini boyayabilirsin.
Tamam.
Ellerini, elini. Evet. Evet. Tamam. Boya annem ellerini. Yok. Ellerini boyayalım. Biraz daha dur, düzeltme yapalım.
Tamam.
Evet. Tamam. Oralar boyamana gerek yok.
Tamam.
Şimdi parmaklarını böyle aç. Evet. Evet. Tamam, kaldır bir. Evet.
Aa, evet.
Ellerini silelim önce.
Tamam.
Devam ederiz.
Tamam. Anne, ellerini şöyle.
Annem. Ama elini değme oraya, kurusun.
Tamam. Kötü değil mi anne?
Bekle. Şimdi biraz düzeltme yapalım üzerinde.
Tamam. El değil mi anne?
Evet. Bir dakika.
Anne, bak aynı el.
Annem.
Bir, bir, bir.
Tamam. Şimdi biraz kurusun.
Tamam. Sonra.
Evet. Devam edelim. Parmaklarını buraya boyayalım. Şimdi şuraya bastırma yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Parmaklarını kapat, parmaklarını. Evet.
Aa, evet.
Evet. Bekle.
Anne, böyle oldu değil mi?
Annem. Evet. Dur bir dakika.
Başlıyorum.
Şuraya. Tekrar aynı yere dur. Elin parmağını uzat.
Tamam.
Evet.
Anne, parmak boyası çok güzelmiş.
Evet.
Bir de şimdi turuncu boyayacağız boyalarını.
Tamam.
Tamam. Şöyle.
Şimdi başlıyorum.
Diğer tarafına.
Hop. Bastırma yaptık.
Evet.
Hop. Bastırma yaptık.
Evet.
Aldı aldı. Şimdi elimi böyle silerek.
Ay.
Ne oldu?
Evet. Yok, parmağını aç. Tamam. Bekle.
Hemen yapabilirim.
Tamam, yapabilirsin, yap.
Oldu mu?
Tamam, devam et. Oraya değil, şuraya. Ama sen benim dediğim yere yapmıyorsun. Tamam. Bekle.
Ay olmadı.
Bekle.
Anne benziyor değil mi anne?
Evet. Senin elin.
Anne şimdi senin elini yapacağız. Benim elim güzel olduğundan senin elin güzel oldu. Benim elim güzel olduğundan senin elin güzel oldu. Benim elim olduğundan benim oldu.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Oldu mu? TT ekledi aynı değil mi? Aslan yaptım. Evet.
Bekle. Parmağını katlama sen. Evet. Tamam.
Anne parmak boyası çok güzelmiş.
Heh, oraya bastır. Evet. Evet. Şş. Tamam, buraya da bastır.
Tamam.
Şimdi gözlerini yapalım.
Tamam.
Bekle. Yok, onunla değil, beyazla yapalım.
Beyaz. Hı?
Beyaz renkle.
Evet.
Bizim aslanımız böyle oldu.
Evet. Evet, aslanımız bu şekilde parmak boyası yaptık. Harika oldu değil mi Aybüke?
Evet.
Tamam.
Şimdi tatlık yapalım.
Evet, tamam. Tospik yapalım şimdi. O zaman arkadaşlarına hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Bize abone olmayı unutmayın.
Bize abone olmayı unutmayın.
Bizi izlemek istiyorsanız
Bizi izlemek istiyorsanız
sağ üst köşede bulunan
sağ üst tuşuna bulunan
mikrofona tıklayarak
mikrofona tıklayarak
Aybüke'nin Oyun Evi diye
Aybüke'nin Oyun Evi diye
aratabilirsiniz.
Aratabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.